Hiç kızabilir miyim ben aşkıma? O ne yapsa affederim ben. Çünkü o benim canım. Ben onu çok seviyorum. Aşkım benim. Biliyordum beni affedeceğini. Bir dakika ya. Sen beni kaç gündür bekletiyorsun, eziyet ediyorsun bana. Ben de sana hemen cevap vermiyorum. Bekle biraz. Bak yine dayanamıyorum. Ben sana bir sürpriz mi yapsam acaba? Ne yapsam? Kurtuluş. Müjdemi isterim.
Kurtuluş. Ya bu pasta biraz abartılı olmadı mı canım ya?
Ha yavrum.
Bu ne?
Ne abartısı ya? Benim baldızımla bacanağıma az bile.
İyi tamam hadi anladım o kadarını da. Mumu niye koydun? Doğum günü iyi ki alt üstü araları bozulmuştu. Tekrar geri barışıyorlar.
Yavrum ben bunlar ayrılacak diye var ya yemin ediyorum öldüm öldüm dirildim. Yani çok üzüldüm. Ne bileyim hani sevinçten şey oldum şimdi benim doğum günüm gibi düşün yani. Ondan şey yapıyorum.
Güzel.
Vallahi ben anlamadım bu işi. Madem ablam enişteme mesaj attı, niye eniştem mesajla ya da aramayla karşılık vermiyor? Böyle sürprizler falan.
Aynen. Sana o kadar katılıyorum ki. Yani olacak şey mi ya? Daha yeni barışmam falan diyordu.
Vallahi ben hiç şaşırmadım anne. En fazla böyle diyorum 3 güne kadar barışırlardı ki dediğimde oldu. Birbirlerini çok seviyorlar en nihayetinde.
Aa, öyle düşünüyordun yani. Bravo vallahi. Öngörüne bravo. Ben hiç öyle düşünmedim. Çünkü her seven barışmıyor yani. Daha bu sabah boyundan büyük laflar etti ya. Hayatta işte bir araya gelmem de bir daha da affetmem de bir daha da bilmem neler falan filan. Ha tamam. Çocuğunun babası, kocası onun için affetmiş olabilir. Tamam ona bir şey demiyorum. O zaman Onur gelir, beraber alır çocuğunu, karısını falan yürür giderler. Ben de sünnet düğününe giderim. Ben bu gece sünnete gideceğim. Ben çok daraldım. Ben çok artık böyle barıştılar, ayrıldılar böyle o kadar gerildim ki burama kadar geldi. Ben kopacağım. Biraz şey yapayım, eğleneyim.
Ha, bacanak geliyor, bacanak geliyor. Hoş geldin bacanak.
Hoş bulduk.
Nasıl? Beğendin mi? Nasıl olmuş ama?
Sağ ol bacanak, seni de uğraştırdım.
Ayıp ediyorum bacanak, ben bir şey yapmadım ki. Sen zaten her şeyi telefonla halletmişsin.
Ben özellikle sürprizi burada yapmak istedim. Lale'nin nezdinde sizden de özür dilemek için. Lale'yi gerçekten çok seviyorum. O benim hayat arkadaşım, eşim, çocuğumun annesi. Siz de benim ailemsiniz. O yüzden bir arada olalım, Ve tamamen çözelim istedim.
Eğer torunumun babası olmasaydın söyleyecek çok lafım vardı ama susuyorum. Umarım bundan sonra aynı hatayı tekrarlamazsın. Ha? Tekrar kızımı üzmezsin diye düşünüyorum.
Anneciğim ben o konuyu izah...
Hiçbir şey izah etme. Hiç. Çünkü ölmüşle olmuşun çaresi yok. Artık geçmişi bırakacağız, önümüze bakacağız. Madem çocuğunun babasını, kocasını affetti, bize de sadece sevinmek düşer. Allah'ım yarabbim.
Aşkım.
Bunları benim için mi yaptın yine?
Hı hı, senin için.
Hiç pes etmiyorsun değil mi?
Pes etmeyeceğim. İyi ki de etmiyorum çünkü sen de mantıklı düşündün bu süreçte ve beni affettin.
Ben mantıklı düşündüm. Bu zamana kadar mantıksız düşünüyordum çünkü. Mantıklı düşündüm ve seni affettim. Ben seni affetmedim.
Aşkım şimdi şakanın sırası mı?
Bence senin yaptığın şaka. Hatta çok kötü bir şaka.
Lale, şey yaptın ya yavrum. Hani sen mesaj atmışsın ya Onur'a. Hani hiç kıyamam aşkıma, ne yapsa affederim falan.
Anne, ben o mesajı sana attım.
Bana atmadın.
Anne sana attım. Sen bana Emir'in fotoğrafını gönderdin. Bak annesi ne yaptı ama kızma sakın oğluna diye. Ben de aşkıma hiç kızabilir miyim, kıyabilir miyim diye mesaj attım sana. Onur'a atmadım mesajı.
Ben görmedim.
Lale sen o mesajı bana attın.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Evet, sana atmışım ama istemeden, yani yanlışlıkla. Ayrıca bu mesajı gerçekten sana attığımı mı düşündün? Bu yaptıklarından sonra bu kadar basit mi Onur? Beni bu kadar kırdıktan sonra, hayal kırıklığına uğrattıktan sonra bu kadar kolay yani. İki güzel söz, bir sürpriz. Ben seni affedeyim. Bir de mesaj atmışım. Rüyanda görürsün Onur. Kusura bakma Onur Bey. Bu işler bu kadar basit değil.
Size de bravo. Hemen affettiğimi nasıl düşündünüz? Emir nerede?
Emir şeyde.
Hepsi benim hatam. Özür dilerim sizden.
Yok bacanak şimdi telefon şey oldu yani.
Rica ederiz. Sen şey yapar mısın? Hadi yavrum.
Ya bütün akşam zaten huysuzdu. Ben de ateşinin yükseldiğini sonradan anladım. Ateş düşürücü verdim ama fayda etmedi.
Titreme, baygınlık, boyun bölgesinde hassasiyet oldu mu?
Yok dediğim gibi sonradan fark ettim. Boyun bölgesini fark edemedim.
Ateş 40.4, solunum 40.
Sizi biraz dışarı alalım.
Yok, yok, yok ben yanında kalırım. Vallahi kalırım, Emir'i bırakmam yani, kalabilirim yanında.
Tamam hayatım, bırakalım doktor işini yapsın, gel.
Ama Onur, ben tek başıma nasıl bırakacağım Emir'i?
Tamam sevgilim, gel.
Ya ama Onur.
Tamam Lale, gel.
Ya Onur bu tek başına nasıl bırak? Aşkım.
Tamam Lale.
Emir.
Tamam Lale, lütfen gel.
Emir.
Gel Lale'cim, buradayız. Gel.
Ben bakamadım oğluma. Hasta olduğunu bile fark etmedim. Eğer ateşinin ben yükseldiğini fark etseydim önceden hastaneye getirdim. Bu kadar yükselmezdi ateşi.
Tamam. Suçlama kendini. Fark eder fark etmez beni aradın. Hastaneye getirdik Emir'i. Doktor da elinden gelenin en iyisini yapacak. Sakin ol. Kendini üzme, tamam mı? Doktor bey, var mı bir gelişme?
Geçmiş olsun. Emir'in durumu stabil. Ateşi düştü. Korkulacak bir şey yok.
Oh, çok şükür.
Peki ne olmuş? Neden olmuş?
Emir geldiğinde ateş çok yüksekti. Tüm müdahaleler yapıldı. Şimdi bir takım testler yapıp olumsuzlukların önüne geçmeye çalışıyoruz.
Ne zaman görebiliriz oğlumuzu?
Tedavisi bitiyor. Birazdan odaya geçireceğiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim anne.
Kızım şimdi geldik eve. Neriman burada Gülşah'a bakıyor. Apar topar hastaneye gitmişsiniz.
Evet anne ya ben sizi aradım ama ulaşamadım. Emir'in ateşi biraz yükseldi. Ama durumu şu an çok iyi, merak etme. Onur da yanımda zaten. Yok, yok, yok gelmenize gerek yok. Her şey yolunda. Tamam, görüşürüz. Ben hiç iyi bir anne olamadım. Çocuğumun hasta olduğunu bile fark edemedim, anlayamadım baksana.
Aşkım, doktor tam zamanında getirdiniz Emir'i dedi ya.
Ya fark etmeseydim? Ya bir şey olsaydı Emir'e?
Ama olmadı. Olmayacak da. Doğru zamanda doğru hamleyi yaptın. Sen çok iyi bir annesin.
İyi olacaktı mı Emir? İyileşecekti mi oğlumuz?
İyileşecek tabii ki.
Hiçbir şey olmayacak. Senin gibi bir annesi olduğu sürece Emir'e hiçbir şey olmayacak. Merak etme. Uyandın mı sen babam? Uyandın mı? Annem bütün gece başında bekledi, bak uyuyakaldı.
Emir mi uyandı?
Doktor geldi.
Günaydın.
Aşkım, aşkım.
Evet, bakalım. Emir fibral nöbet geçirdi. Virütik bir durum. Ama gayet iyi görünüyor.
Yani bu iyileşti demek oluyor değil mi?
Yani bir iki tetkik daha yapalım. Ardından zaten sizi eve göndereceğiz.
Çok şükür.
Tekrar geçmiş olsun.
Ay. Onur, ne oldu, çıktı mı Emir hastaneden?
Çıktı Filizciğim, çok şükür çıktı. İyi durumu.
Ay çok şükür, ne korkuttu ya bizi var ya.
Sen bir de bize sor ya, ne kadar zormuş. Biz sabaha zor ettik yani Lale'yle. Allah bir daha yaşatmasın.
Ay amin amin vallahi. Ama iyi yani sonuçta çok şükür. Siz de aranızı düzeltmişsinizdir, barıştınız mı Lale'yle?
Yok, barışmadık maalesef.
Hadi ya.
Yani Lale'nin bana olan sevgisi bitmiş galiba Filiz. O yüzden bizim barışmamız zor gözüküyor.
Yok artık daha neler yani. Ne demek sevgisi bitmiş yani. Bak ne demişler? Sevene can feda, sevmeyene elveda yani. Yani bu durumda Lale seni sevdiğine göre ona elveda diyemezsin.
İşte ben de tam tersi gibi düşünüyorum Filiz. Yani sevmeyene elveda durumu. Yani ben sonuçta elimden geleni yaptım. Ama karşılığını bulamadım. Daha fazla da bir şey yapmaya niyetim yok yani Filiz.
İçim şişti. Vallahi içimi şişirdin Onur yani. Hayır burnun düştü önüne, eğilip yerden almıyorsun. Bu nasıl bir şeydir ya? Emir'i de mi düşünmüyorsun hiç?
Tabii ki düşünüyorum. Oğlumu düşünmez olur muyum? Ama artık yapabilecek bir şey yok. Yani demek ki böyle olması gerekiyormuş. Ben ne yapayım? Daha fazla yapacak bir şey kalmadı. Neyse benim işim var. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz tabii. Tabii ki de görüşürüz yani. Bana bu şirkette var ya 11 milyon kaplan gücünde demişler yani. Ben öyle sizi barıştırmayı kafaya koyduysam barıştırırım yani. <laughs> Planlar başlasın.
Hop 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 hop. Filizciğim, böyle izinsiz, habersiz nereye gidiliyor ama? Ben bu şirketin yöneticisiyim ama CEO'yum ben burada. Benim CEO. Bütün herkes bu durumu benimsiyor. Bir tek sen benimsemiyorsun Filizciğim.
Benim hiçbir şeyden haberim yok. Filiz Hanım dedi, çok önemli işlerimiz var dedi. Gel dedi, al dedi, beni dedi, götür dedi. Mutluluk dedi, aile dedi, çok önemli dedi.
Dedim ki, ben açım dedim ben. Benim dedim baby girl'lerim aç dedim. Ben dedim aç olursam ne olur Samet dedim. Ben dedim mutsuz olurum dedim. Çocuklarım mutsuz olursa ben dedim ne yaparım dedim. Ben kocitomu da mutsuz
Tamam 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 anlaşıldı. Uzatılacak belli ki. Tamam ne haliniz varsa görün ama dikkatli.
Samet, bizim görevimiz ne? Mission is impossible Tante. Gizli diyorum, gizli. Ne diye adam her şeyi anlatıyorsun sen ya?
He, aksan farklı ya, ben onu anlamadım. Ağzım mühürlü artık. Gidelim. Go. Filiz Hanım, herkes burada. Toplantıya başlayabiliriz.
Operasyonumuzun adı Mission is Impossible Dante.
Ne?
Yani çok gizli. Operasyonumuzun adı Aşk Her Şeyi Affeder. Ve tabii ki de kurucusu benim. Yani Filiz Sarıhan.
Efendim ben de kendimi takdim edeyim. Aşıklar barışsın, hatta bundan sonra hiç ayrılmasın diye gece demeden, gündüz demeden mesai harcayarak, görevimin başında dişimden tırnağımdan arttırarak.
Sametciğim yeter mi?
Yeter, ben oturayım o zaman.
Şimdi Filizciğim iyi diyorsun, hoş diyorsun da yani ben bugün Lale ile konuştum. Nuh diyor, peygamber demiyor.
Ben de Onur'la konuştum ya.
Ne dedi peki?
Bitti bu iş dedi.
Hadi bak.
Hadi bak dedim ben de duyunca. O yüzden de şöyle bir şeye karar verdim. Bu işe hep birlikte el koymalıyız dostlar.
Güzel kızım, bunu nasıl yapacağız yani? İkisi de çok inatçı.
Yani bence karışmasak mı acaba? Sonuçta ablam haklı değil mi?
Ablacığım burada haklı haksız tartışması yapmıyoruz biz. Ayrıca ikisi de acı çekiyor yani değil mi? Ayrıca ben Lale'mi gördüm böyle gizli gizli köşelerde ağlıyor. Onur da öyle. Çok üzgün çocuk, perişan oldu, mahvoldu adeta.
Hop! Buradayız. Arkadaşlar bu işi hep birlikte çözmeye hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız! Bravo! Ay.
Getir, getir, getir.
Filizciğim,
Ay Necoş'um.
istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, her şey çok güzel vallahi. Aşağısı ne durumda?
Çocuklar istediğin değişiklikleri yapmak için harıl harıl çalışıyorlar. Minik köstebeğim.
<laughs> Teşekkürler. Necoş böyle çok şeydir. Bu böyle kurabiyeleriyle meşhurdur yani. Bana da diyor ki birkaç yıl önce ben güneye yerleşeceğim falan. Dedim nereye yerleşiyorsun, ben bu kurabiyeleri yemek için dedim güneye kadar gelemem dedim. Onu da böyle bir dükkan açtım buraya. Öyle çok lezzetlidir. Vallahi buyurun yiyin yani.
Yavrum, şimdi diyor ki böyle kurabiye için ben bu dükkanı açtım diyor Filiz. Sen de acayip cheesecake yapıyorsun. Acaba diyorum cheesecake'ten yürüsek mi ha?
Yürüme Kurtuluş, konumuz o değil şu anda.
Dükkan açtım diyor ama yavrum.
Yürümeyelim, yürümeyelim, yürümeyelim. Yok, yok öyle bir şey.
Ha.
Aslında bu senaryo çok orijinal bir senaryo değil yani. Biz Kocitom'la böyle geçenlerde bir film seyrediyorduk.
Efendim?
Alo Lale. Benimle acil hastaneye gelebilir misin? Ya gelebilir misin değil. Aslında çok acil gelmen lazım.
Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu? Erol nerede? Tabii gelirim.
Lale'cim bir kapıya gelsene sen.
Tamam. Aa, Filiz?
Lale. Sen nasılsa kendim gelmeyeceğim demeyeceğin için ben kendim kendi kendime geleyim dedim.
Niye zahmet ettin? Ben gelirdim.
Yok, ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım dedim. Yani işimi garantiye alayım manasında ortada bir eşek yok tabii.
Ama ben şimdi Emir'i bırakmalıyım.
Taksi bekliyor. Songül teyzeye götürürüz bırakırken olmaz mı? Hadi ya, hadi.
Tamam Filiz, o zaman bir hazırlayayım Emir'i. Tamam, sen burada bekle.
Samet, oraya gitmemiz şart mı?
Ya ne olur yardım edelim Onur Bey ya. Yani söz konusu hasta bir çocuğun arzusu. Bir futbol takımı forması alalım, futbol topu alalım, gidelim. Ne dersiniz?
Benim canım çok sıkkın Samet. Sen ne gerekiyorsa yap, ne istiyorsan al götür.
Şimdi bir çocuğu mutlu ettiğinizi görmek sizi de mutlu etmez mi? Zaten çok fazla durmayız. En fazla 20 dakika. Futboldan falan konuşuruz. Size de iyi gelir. Eski günlerdeki gibi.
Tamam, hadi gidelim.
Yaşasın. Buyurun çıkalım.
Ay inşallah işe yarar Fikret.
İnşallah, inşallah da esası inşallah ters bir şey olmaz.
Ay niye öyle konuşuyorsun gamlı baykuş gibi? Lütfen istirham ediyorum, öyle konuşma. Öyle konuşma.
Hazırlıklar bitmek üzere neredeyse.
Teşekkür ediyoruz. Çok heyecanlıyım Fikret.
Filiz, muayeneye gitmeyecek miydik? Niye buraya geldik? Geç kalmayalım.
Benim içim kıyıldı, içim kıyıldı. Acıktım, bayılacak gibi oldum ya. Kızlar sinyal gönderdiler o yüzden yani.
Masa hazır. Niye masa hazır peki?
Çünkü bu masa hazır, çünkü burası benim arkadaşımın kafesi Necoş'un. Ona ben mesaj attım önceden yani.
Bir şey diyeceğim. Çok boş burası ya. Müşteri yok.
İşler kesat ya bu aralar. Öyle.
Yazık.
Allah!
Ne oldu?
Ay vallahi ne biçim bastırdı bir anda ya. Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Kaplan gözü, kaplan gözü. Kuş kafese girdi. Herkes saklanmaya devam.
Aa, ablacığım. Aa, ne işiniz var burada sizin? Aa.
Buyurun böyle Onur Bey. Buyurun. Gelin böyle. <clears throat> Buyurun.
Nasıl ya?
Lale ne alaka Samet?
Lale? Aa, Lale Hanım. Kusura bakmayın Onur Bey.
Samet!
Samet?
Kusura bakmayın Onur Bey. Bunu yapmak zorundayım.
Senin ne işin var burada Lale?
Asıl senin ne işin var burada? Ya Onur niye saçmalıyorsun? Bu da son oyunun mu?
Ben mi saçmalıyorum Lale? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Eminim öyledir.
Ay resmen enfes yani bize özel Necoş'um böyle sinema ortamı gibi ortam hazırladı.
Değil mi, değil mi? Ay inşallah bu sefer olacak bu iş. Ay barıştıracağız inşallah.
Ay barışacaklar. Yok olmadan o odadan falan çıkmak yok yani.
Ay olmaz, Emir var.
Nergicim yeter ki sevenler kavuşsun bir araya gelsin. Hani belki biz de tekrar bir araya seninle gelebiliriz diye şey dedim de ben.
Samet lütfen. Bak artık ikimiz diye bir şey yok. Sen de zorlama.
Başladı mı kız?
Ay gel gel getir getir getir. Daha başlamadı. Anca böyle şey birbirlerine bakış bakış bakışıyorlar yani. Bir aksiyon yok daha.
Teşekkür ediyorum. Almayayım ben.
Seni de kandırdılar demek ki.
Öyle oldu. Lale ben kendimi seninle aynı yere kilitleyecek kadar aciz değilim biliyorsun değil mi?
Ya resmen bizi oyuna getirdiler o zaman. İnanmıyorum ya.
Hayır yani bir de ne bekliyorlar? Ne olacak acaba yani biz burada olunca?
Yani ne olacak ki?
Hiç.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.